Herkese merhabalar. Ee, şimdiki videomuzun konusu da ihracatta yüzde elli vergi indirimleri nelerdir? Ee, bunlara gireceğiz. Ee, önce daha önceden mikro ihracatta vergi indirimini bahsetmiştik. Evet, mikro ihracatta yüzde elli vergi indirimi devam ediyor mikro ihracatçılara. Peki başka ne var? Hizmet ihracatında da aslında yüzde elli vergi indirimi var. Bu hizmet ihracatında belli sektörler giriyor. Mimarlar, mühendisler, yazılımcılar, tasarımcılar, e, uzaktan e, data veri transferi yapan, muhasebe hizmeti yapan, yurt dışından, e, yurt dışına buradan e, hizmet yapanlar girebilir. Biz e, mikro ihracatla ilgili e, yüzde elli vergi indirimine tekrar bahsetmek istedik. Şimdi mikro ihracat e, günümüzün dünyasında çok e, sıklıkla rastlanılan bir hal aldı. Özellikle Etsy'de, Amazon'da, e, Alibaba'da ihracat yapan e, satıcıların birçoğu mikro ihracat kapsamına giriyor. E, mikro ihracatın e, kapsamı neydi? Onu hemen kısa bir şekilde hatırlayalım. E, üç yüz kilogramı ve on beş bin euroyu geçmeyecek gönderileriniz olacaktı. Yani ürününüzün paketini tartıyorsunuz, üç yüz kilogramdan az ve değeri de on beş bin euroyu geçmeyecek gönderi ihracat kapsamında olduğu zaman bu mikro ihracatın sınırları içerisinde ve siz mikro ihracatı her gönderide bu sınırları aşmayacaksınız. Böyle sorular da geliyor. Yani mikro ihracat benim aylık toplamım mı, yıllık toplamım mı gibi sorular geliyor. Hayır. Sizin her bir gönderiniz bu sınırlar içerisindeyse üç yüz kilogram ve on beş bin euro, siz o gönderinizi mikro ihracat olarak yapabilirsiniz. Yani günde beş tane, yedi tane böyle sınırlarda gönderiniz olabilir ve bunu mikro ihracat kapsamında değerlendirebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili en önemli sorulardan birisi şu. Arkadaşlar, yurt dışına çıkan her gönderi ihracat değildir. Siz malı gönderdiniz, kargoya verdiniz ve malınız İtalya'ya gitti. Paranızı da aldınız. Siz ihracat yapmış olmuyorsunuz. Sadece ürünü yurt dışına satmış oluyorsunuz. E, ihracat nasıl olacak? Veya mikro ihracat nasıl olacak? Siz bununla ilgili evraklarınızı düzgün bir şekilde hazırlayıp gelen kuryeye de ben mikro ihracat yapmak istiyorum de, diyeceksiniz ve sizin için o bir ihracat beyannamesi hazırlayacak o firma. Ondan sonra sizin çıkışınız, satışınız ihracat olabilir.
E, şimdi ihracat ikiye ayrılıyor. Birisi normal bildiğimiz gümrük müşaviri ve antrepo e, hizmetlerinden sonra ortaya çıkan ihracat. Buna biz e, ıslak imzalı gümrük beyannamesiyle, şimdi artık elektronik gümrük beyannamesi de hazırlıyorlar. E, buna normal ihracat diyoruz ama mikro ihracatta e, özel nakliye şirketleri posta yoluyla taşımaya hakkı olan nakliye şirketleri tarafından yapılabiliyor. Bunun da ismini ben burada vermeyeceğim ama üç dört tane böyle firma var bunu yapmaya hakkı olan ve burada diğer ihracattan farkı olarak da bir uçuşta birden çok firmanın gönderisine tek bir beyanname düzenleyebiliyor. Ama diğer normal ihracatta her bir gönderi için, her bir firma için ayrı gümrük çıkış beyannamesi düzenleyecek. Bu ekstra bilgiyi de verelim. Yani mikro ihracat yapmanız için sınırlar belli ve e, her bir gönderi için bu sınırları kullanabilirsiniz. Fakat evraklarınızı bu e, mikro ihracat yapmaya yetkin olan nakliye kuruluşlarına teslim edeceksiniz ve onlar sizin gümrük beyannamenizi, ihracatınızı yapacak. E, peki e, mikro ihracatta çıkış yaptık. yüz bin T L'lik ciromuz var. Bizim e, bununla ilgili nakliyeye de diyelim ki toplam otuz bin T L ödedik. E, bizim bu işten malın da bedeli otuz bin T L diyelim. Karımız nedir? yüz bin ciro, otuz bin mal bedeli, kaldı yetmiş bin lira. otuz bin de nakliye verdik, kaldı kırk bin lira. Biz kırk bin lira üzerinden normalde vergi vermemiz gerekirken diğer giderlerimizi de düşebiliyoruz tabii ki. Bizim mikro ihracattaki vergimiz kırk binin yüzde ellisi üzerinden. Yani yirmi bin lirada mikro ihracattan elde ettiğin gelirle ilgili, yani karla ilgili bir indirimimiz var. Ee, şimdi mikro ihracatı bu yüzde elli teşvikten yararlanabilmemiz için arkadaşlar kendimiz dört yüz bin T L'ye kadar ciroda bu ihracat teşviğinden yararlanıyoruz. Kendimiz de Bağkurlu olmamız şartıyla. Firma sahipleri Bağkurlu oluyor. dört yüz bin T L'ye kadar kendimiz sigortalıysak bu teşvikten yararlanıyoruz. Peki sekiz yüz bin T L'ye çıkarsak ne oluyor? O zaman bir personel daha almamız gerekiyor. Yani kendimiz sigortalı ve bir işçi çalıştırmamız gerekiyor. Bu teşvikten yararlanmamız için.
Peki üçüncü aşama bir milyon altı yüz bin T L'ye çıkarsak eğer gelirimiz, o zaman kendimiz sigortalıyız, yani Bağkurluyuz. Bir çalışanımız var, artı bir çalışan daha almamız gerekiyor. E, bu iki milyon dört yüz bin T L'de e, üç çalışana çıkıyor. E, bunlara dikkat etmemiz lazım. Yoksa bu indirimden bir süre sonra yararlanamayız. Geriye yönelik maliyeden e, bu teşvikleri e, yersiz yere kullandığımız için cezalar gelebilir. Ya biz size burada e, benim videolarımda arkadaşlar e, mutlaka size yol gösterici noktaları tespit ediyorum. Yani gözünüzü korkutan birçok alan var. Gözünüzü korkutan birçok tehlikeler var. Bunları da biz de zaten çalışanlar, bizim de yola çıkanlar veya bize sorularını soranlara biz cevaplıyoruz. Ama videolarımızda her şeyin kötü noktasını gösteren, e, sizi ticaret yapmaktan soğutucu videolar biz çekmemeye özen gösteriyoruz. Pozitif noktalar, sizler için avantajlı olabilecek noktaları burada paylaşmaya çalışıyoruz. Mutlaka her şeyin negatif yönleri veya tehlikeli noktaları vardır. Ya bir tane örnek vereyim. Geçen YouTuber'ların elde ettiği gelirlerle ilgili, TikToker'ların elde ettiği gelirlerle ilgili vergisel avantajlardan bahsettik. Bir tanesi çıkmış, ya Bağkur problemi var, bu problemden bahsetmiyorsunuz. Arkadaşlar Bağkur bir problem değil. Bağkurlu her iş sahibi bir iş yaparken vergi avantajı da olsa, muafiyeti de olsa Bağkurlu oluyor. Bağkur ne demek? Sizin emekliliğiniz veya sağlık sigortanız. Diğer firmalar, diğer vergisini ödeyen şirketler Bağkur ödemiyorlar mı? Aynı zamanda da vergi ödüyorlar. Siz burada ayrı bir avantajlı kısmına odaklanacaksınız. Sıfır size hem Bağkur çıkıp hem e, geçmişte elde ettiğiniz gelirlerin iki katı kadar vergi ziyanı çıkıp bir de inceleme başlatılıp yüksek vergi ödemeniz varken böyle bir avantajdan bahseden bir video paylaşmamız e, onları bilgilendirici oluyor. Oradan küçük bir eksiklik veya e, herhangi bir mükellefiyet de var diye e, bizleri eleştirebilirsiniz. Bizlerin de eksik olduğu noktalar vardır. Ama biz hep pozitif, sizlere yol gösteren, avantajlı noktaları gösteren videolar paylaşmaya çalışıyoruz.
Ama bizlere soru sorarsanız ayrıyetten, özelden veya mailimizden bizlerde paylaştığınız bir konu olursa e, eksik olan veya tehlikeli olabilecek, dikkat etmeniz gereken noktaları da biz size bildiririz. Ama burada hep avantajlı, sizi e, teşvik edici, e, iş yapmanızı sağlayıcı videolar paylaşmaya çalışıyoruz. Abone olmayı unutmayın. E, beğene de basarsanız e, seviniriz. E, aslında videomun başında unutma, e, unutmayayım. E, diğer hizmet ihracatı yapanlar, yani yazılımcılar, tasarımcılar, tasarımcılar da Etsy'de dijital ortamda satış yapanlar, dijital ürünlerini satanlar, mimarlar, mühendisler, bunları yurt dışına satmaya odaklandıysanız bununla ilgili birçok vergi avantajı var. Az önce bahsettiğim mikro ihracattaki yüzde elli vergi avantajı gibi ve daha avantajlı e, hatta e, avantajlar var. Bunlarla ilgili bizde irtibata geçerseniz sizlere yardımcı oluruz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Tekrar beğene basın.